Balıkesir'e gidiyoruz. Herkes uyuyor. Ben çok fazla konuşamıyorum.
Sabahın yedisinde kalktık arkadaşlar ve sekizde için.
Ben altıda kalktım.
Aferin ama çok soğumuşsun aşkım. O yüzden erken kalkman iyi olmuş.
İnsanlar. Bak ifşa mı çekti? Allah seni kahretsin. Onu bana atsana.
Evet, şimdi hazırlandık ve sabahın yedisindeki o soğuğa rağmen birlikte <laughs> hepimiz elbise giydik, etek.
<laughs>
Sıfır sosyal anksiyete aşkım.
Gerçekten.
Herkes bize. Hiç önemli değil ki.
Belgrad'da tabii rahatsınız. Kimse Türkçe bilmiyor.
Tabii.
<laughs> Burada o zaman İngilizce konuşuyoruz. <laughs> Fransızca konuşuyoruz.
Aslan. Aslan'ı göstermek istiyorum. Ay bir saniye ne oluyor yok.
Ay ne oldu ya?
Heh şurada. Aslan niye kameraları küsüyorsun? Hadi utandı arkadaşlar, utandı.
Sosyal ankastre onlar korkuyor. Ahsen'cim bize e, poğaça yaptı.
Şey sakallı poğaçalar. İçi peynir maydanozlu olan. Nice. Bu kız maydanoz sevmiyormuş ama bundan yeni haberimiz.
E, bu arada biz nasıl bir e, rota oluşturacağız mesela? Araştırma yaptınız mı? Şuraya geçeriz.
Hayır.
Ha, gelişi güzel yani.
Kesinlikle. Kanka Balıkesir zaten küçük bir yer.
<laughs> Bandırmadan küçük değildir bence. Bandırmadan küçük mü?
Kanka ya hayır Bandırma'dan küçük değil ama şey olarak gelişmiş olarak küçük. <laughs> Balıkesir.
E şimdi biz büyük şehirlerden geldik. Bursa, İstanbul. <laughs> Bilmiyorum. Farklı kültürler.
Tren biletimizi açtık arkadaşlar telefonda. Gelmesini bekliyoruz adamın.
Evet. Ee, yolculuktan sonrasına bakacağız artık.
Evet bir Balıkesir'e gidin, Balıkesir'e devam edelim.
Evet, Balıkesir'e devam. Aa.
Evet arkadaşlar şu an Balıkesir'e <laughs> resmi olarak gelmiş bulunmaktayız. Ay bir saniye. Ahsen'cim ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Ahsen uyudu bu arada arkadaşlar.
Evet.
Ahsen gel biz.
Uyumadım. Hayal düşün. Hayal kurdum arkadaşlar.
Ya ben horlamasını duydum.
Ya salak salak konuş. Ağzım bile açık değil.
Biz Esemciğimle
Biz,
Karşıya geçen otobüsler oradan.
e,
Nereye gideceğiz ama
evet biz e, biz
sanata olan ilgimizden bahsettik.
durağımız neresi?
Evet Ahsen ben şeye gidiyorum Bilge ile Fındık Mahallesi'ne İstanbul'a. <laughs> Biz İzmir'den vazgeçtik arkadaşlar. Bilge dedi ki İstanbul daha iyi.
Eslem'i İz İzmir'den vazgeçirip
Nerede kalacaksın İstanbul'da salak?
Kalmayacağız mal, günübirlik gidiyoruz.
günübirlik. Ve ben evdekilere de söylemeyeceğim geldiğimi. Annem şimdi bile kanka ağlayıp trip atıyor. Sen İstanbul'a gelmiyorsun diye. Bir de gelip geri döndüğümü düşün. Kadın diyecek ki
Doğru.
Kıyamet.
Evet. Evet aynen öyle olurdu.
neyse bu vlogda aile dedikodusu yapmayalım.
Evet kanka bunu kırpamam. Sen annen şöyle alındım.
Ee, Eslem, Eslem İzmir'e gitmek istediğini söyledi.
Annemin YouTube kanalından haberi olmaz.
Kanka kamera beni niye çekmiyor? <laughs> Böyle çekiyor.
Kanka, kanka ben de yüzüm çıksın diyorum ya, o yüzden yukarı çekiyorum.
<laughs> Ama dedim ki İzmir'e gideceğimizi altı saat, iki buçuk saat İstanbul'a gidip kalan saatlerimizi müze gezebiliriz.
Ama işte İstanbul pahalı geliyor ulaşım açısından.
Hayır ya, İstanbul'da uygun yerleri var.
Evet Beyoğlu, Taksim, Kadıköy yapacağız turumuzda. Çünkü Beyoğlu'ndaymış ee, opera binası, bale binası.
Evet. Evet. Arkadaşlar ne zaman gitmeyi düşünüyorsunuz?
on beş Ocak Çarşamba.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Yo, H T N o zaman ne yaptırsan?
Evet, H T N o zaman yaptı haftalık tatili.
Etiket günü.
on beş Cuma, on beş Ocak ne zaman?
Çarşamba gününe denk geliyor.
Çarşamba günü zaten Büşra abla
Çarşamba günü.
Etiket günü.
sabahçı. Ben çarşamba yapmazlar. Yani çarşamba haftalık tatilim olabilir.
Sabahçı diyorsun.
Direkt izin, direkt.
Evet işte haftalık tatilin olsun.
İşte çar- etiket günü bir de daha iyi olmaz mı?
Neyse kendimi çekeyim biraz.
Çok yorgun da yapmayabilirler işte.
Ona ana karakter değil.
Sen harbi bu arada ben bilmiyorum yani.
Bir şey söyleyeyim, A V M'ye mi gitsek ilk önce?
Sen bir
Bence gidelim yemek yiyelim önce.
Kent lokantası var kanka.
O zaman A V M'ye geçelim ama A V M'ye giden hangisi?
Aynen.
Evet şimdi otobüse bindik. A V M'ye gideceğiz. İlk önce karnımızı doyuracağız. Sonra avluya falan geçeceğiz herhalde. Biraz A V M'ye gezeyim kanka çünkü Bilge. Hani biz mesela içimize kürklü hmm, şeylerden giydik. Kilot, e, ten çoraplardan.
Avluya gidelim bu arada.
Tamam.
Balıkesir çarşısında da gezelim.
Ondan sonra evet öyle yapacağız zaten. Ama Bilge arkadaşlar hiçbir şey giymiyor.
Ay, ay.
<laughs> Şöyle Bilge çıplak.
Pantolon alayım mı ya? Ha? Ne olacak, elbise kıvırırım.
Olur bu arada.
Olur.
Bakalım A V M'ye.
Ya hayır.
Eso'da.
Ya bir şey söyleyeceğim. Pentiden içi yünü kilotlu çoraplarından al. Penti satıyormuş bu arada.
Evet.
Kanka pantolondan alacağım ama bari ömür billah giyersin.
Bari kışın da rahat rahat elbise giyersin ha.
Mantıklı.
Çok daha mantıklı.
Penti vardır yani mar şeyde A V M'de.
Tamam o zaman öyle yapayım ha.
Kanka tabii ki de öyle ya.
Kanka dayanacak gibi değilim çünkü. Gerçekten.
Kıyamam mısın sana ben? Ama çok gülüyorum.
Ya bu ruh hali bugün sportif olmak istiyordu arkadaşlar.
Ama arkadaşlar yani bilen bilir biz zaten hep şık insanlarızdır.
Ya arkadaşlar biz de bu kadar uyum sağladım. Ne kadar mutlusun işte. Uyum sağladım ne kadar güzel. Niye bunu kabul etmiyorsun? Olsun ben seni gurur duyuyorum uyum sağladığın için.
Evet şimdi yemek yiyeceğiz.
Ay evet şimdi.
Bu beni biraz motive etti. Ben A V M'nin içinden kendime daha uygun, e, hava şartlarına uygun bir kıyafet <laughs> e, şu anlık e, evet gerçekten hava çok soğuk.
Ay buz gibi. Şaka mı?
E, es
Arkadaşlar aslında sabahtan beri havanın güzel olacağını savunuyor, güneşli olacağını savunuyor. Güneş namına bir şey yok. Full sis. Aslında büyük ihtimal Bursa'ya baktı arkadaşlar.
Hayır. Hayır.
Başka bir şey bulamıyorum yani.
Hayır bir de güneş şey sanki hani aa bak kız, kadın kısa etek giymiş. Benden daha kötü durumda olan geçti. Ee, hayır bir de güneş nasıl bir güneş beklentisi var? Hani üzerimizdeki montları çıkaracak <laughs> o zaman yaz olurdu. Ee, S M C'nin trendi sanat hakkında konuştuk.
Evet.
Ee, ilgisini çeken müzelerden bahsetti. Ve ben evet evet sanat ve e, İstanbul'da on beş Ocak Çarşamba günü Avans Paris'e gitmeyi düşünüyoruz.
Sanat galeriden.
Tabii ki Aslan gelemeyecek sanırım.
Abi.
<laughs> Neyse artık e, fotoğraflardan falan görür.
Biz baleye falan gitmek istiyoruz arkadaşlar. Fındık Kıran Balesi'ne.
Hastalığı sen hangi
Favori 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 bale. İnşallah. Kanka ben biletleri alayım. Ben çünkü sabah on buçuk alarm kuracağım sırf onun için.
Sen mi satacaksın?
Kanka sen bana atarsın. Net. Direkt öyle yapalım. Çünkü kanka hıp hızlı bitiyor biletler.
Evet, çok fazla bitiyor.
Ben o yüzden sabah on buçuk alarm kuracağım. Hatta dokuz şey tam ona.
İnsanlar insanlar
Geldik tık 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 alayım.
Ne kadar biletler?
Kanka yetmiş liraya gördük ya. yüz lira falan.
Ay şaka mı? Ben buradaki tiyatroya üç yüz elli lira verdim.
Ben baleye gidiyorum.
Keşke güzel bir koysaydı ya işte.
E, baleye gideceğiz. E, daha sonrasında evet.
Çok heyecanlıyım kanka.
Ben şimdi İstanbul'dayım ya kanka.
Ağlarım biliyor musun?
Çok heyecanlanamıyorum.
Evet.
Hani İstanbul'da zaten.
Öğretmenler, ya hastaneye gidenler daha büyük oluyor ama küçükleri de var.
Kanka hayır ben onun için heyecanlanmıyorum. Ben Fındık Kıran Balesi için heyecanlanıyorum.
İstanbul bale. Evet. Ya onun için ben de heyecanlanıyorum.
Benim küçüklük hayalimdi arkadaşlar.
Benim sevindiğim şey o.
Ama onları hiç görmedim, binemedik aslında.
Ee, ve aynı zamanda tabii müzelere de
Antakya'da doldurmadan hareket etmedikleri için beni
Evet, gezdirecek beni
gideceğiz tabii.
sıkıştı
Bilgisi. Bilgisi İstanbullu.
Rotayı şu şekilde yaptık.
Yani insanlar birbirini yapışıyor.
Ee, Beyoğlu, Beyoğlu'ndan doğru e, Eminönü, Eminönü'nden sonrasında Kadıköy'e doğru bir aktarma yapıp sonrasında tekrardan e, Beyoğlu'na.
Beyoğlu.
Zaten o süre zarfında artık bale başlamış olur aslında.
Aynen. Akşam sekizde bale saatimiz.
Aynen. Ee, ondan sonrasında da Beyoğlu'na tekrar tık.
Bandırmaya, Kürtçü dükkanı. Bu arada benim Fındık
Yani bir kültür şoku.
Keşke böyle büyük arabalar gelse.
Kıran'ı sevmemin sebebi arkadaşlar benim çok küçükken, bu arada iki bin dört yapımı bir film.
Bir de hastaneye de böyle küçük araba koyuyorlar. Hastaneye büyük araba Zaten onun talebi çok fazla hastaneye.
Barbie ve Fındık Kıran Balesi'nde filmini izledim ve ben o gün bugündür Barbie ve Fındık Kıran'a bayılıyorum arkadaşlar.
Ben onun hastaneye gidelim.
Ve ben Fındık Kıran Balesi'ni bu yüzden o kadar istiyordum ki görmek.
Bir de talebeler. Çok fazla.
Ben ilk defa gideceğim bale. bale.
Ben de ilk defa gideceğim.
Evet. Ben biraz da tiyatro meraklısıyım aslında.
Ya. Kanka baleye gitmediğim için.
Evet, ben biliyorum. Şimdi ilgimi de çekebilir yani. Daha sonrasında meraklısı olabilirim.
Ben operaya da çok gitmek istiyorum ya.
<laughs> Arkadan adam çok kızlar basmadı. <laughs>
<laughs>
O yüzden bakacağız. Heyecanla bekliyorum.
Neyse A V M'de görüşürüz arkadaşlar. Bye.
Ay, çorabımı çekeceğim.
Evet arkadaşlar biz şu an Balıkesir A V M'sine geldik. Bilge Su'ya e, pantolon bulduk. E, sonunda Bilge Su'nun gerçekten gazabı kurtuldu. Çünkü Bilge elbise giymişti ve içine hiçbir şey giymemiş dediğimiz gibi. Bu yüzden donuyordu kız. Ve sabah kahvaltı etmediğimiz için ve aç olduğumuz için A V M'de ilk önce karnımızı doyuracağız. Sonra gezeceğiz. Hava deli bir soğuk. Yani aslında hava durumu hangi ili, ilçeyi, ülkeyi göster hiçbir fikrimiz yok. Bunu söylemek istiyorum. Şimdi Bilge Su'nun donuna bakalım.
Evet.
Bilge Su bize bir don show yapar mısın lütfen? Bakınız.
Şey ama yemek
Bakınız çok güzel. İspanyol paça nice. Çok güzel oğlum Bilge'ye hakikaten. Şimdi Bilge Su'ya Koton'dan bulduk arkadaşlar. Bunu Koton reklam ver bize. <laughs> Reklam arkadaşlar.
Kadın. Sponsorluğunu bekliyorum.
Sponsor gay <laughs> şey kalk bunu diyelim sonra bir de para kesmeye kalkar devlet bizden falan. Ne gerek var?
Arkadaşlar ben sizin yemediğiniz poğaça yiyeceğim ve yanına patates alacağım sadece. Kahvaltım bu. Niye kendinize göre.
Ben de patates kızartması alacağım.
Patatesler
Ben de patates kızartması yemek istiyorum. Hmm. Ben Arby's'ten alacağım patates kızartmamı.
Siz ne yiyeceksiniz şu an?
Sponsor reklam. Bla bla bla. Ay bu da hemen kayıyor ya. Beni odakla o zaman.
Eslem sen ne alacaksın?
Patates kızartması alacağım değil mi ya?
Sadece patates kızartması mı?
Evet.
Eslem sadece patates kızartması yiyecekmiş. Sabah sabah hamburger hamburger yemem. Dokunur yani.
Biraz daha öğlene doğru yerim onları.
Çay may olsa peki?
Çay may alacağım. Arby's'e satılıyor çay.
O zaman ben de senin gibi yapayım.
Ben de öyle yapacağım. Arby's'te satılıyordur.
Tamam, parayla.
Çay alırız. Arkadaşlar artık Belgrad'da değiliz. <laughs> Burada çay var. Arkadaşlar Allah aşkına şu dışarısının havasını göstermek istiyorum. Yani bakın Allah aşkına şu kadar sis yani dışarısı bembeyaz durması. Bakın burası sis. Yani Aslen gerçekten bizi kandırdı. Başka hiçbir açıklaması olamaz. Şimdi yemeğimizi yiyelim. Hello arkadaşlar, şimdi A V M'den çıktık. Gerizekalılara bakın Allah aşkına. Ben kimlerle? Kimlerle geziyorum yani, anlatabiliyor muyum? Ay inşallah asansör vardır gerçekten. Ah, şimdi karşıya geçeceğiz. Otobüse bineceğiz, merkeze gideceğiz. Biraz çarşı gezelim dedik. Çarşıdan sonra... <laughs> Merhaba.
Eslem geceleri akıyor.
Gençler hazır mıyız?
Geliyor herhalde bu.
Ee, çarşıya gideceğiz dediğim gibi çarşıda gezeceğiz biraz. Sonrasında e, avluya geçeceğiz büyük ihtimalle. Balıkesir'de çok gezecek bir yer yok ya. Hani şey, biz baktık Balıkesir mekan önerileri falan TikTok hiç bulamadık arkadaşlar. Kaynak TikTok. Hiçbir şey bulamadık yani Bilge ile. Bu yüzden hani şey vardı genelde övdükleri işte Ayvalık, Cunda falan ama bizim <laughs> arabamız yok, öğrenciyiz ve Bandırmadan trenle geliyoruz buraya.
Ben senin gibi.
O yüzden oh çok soğuk. Şuradan hala buhar falan çıkıyor, görüyor musunuz bilmiyorum. Soğuk.
Gerçekten bir seçeneğine bakayım gerçekten canım.
Şuna bakın.
Bozuk bu lan hadi.
Evet, bozuk var şimdi.
İnanmıyorum, bu kadar yolu boşuna mı Mermer mi çıkacağız gerçekten?
Gerçekten inanamıyorum yani. Şimdi topuklu ayakkabılarımla ben böyle çıkması neyse de bozukmuş arkadaşlar asansör. <laughs> Sallanıyor. Yapma. <laughs>
Ay.
Koşmasana, niye sallandırıyorsun? Benim yükseklik korkum.
Ay ne bileyim ben bunu.
<laughs> Benim yükseklik korkum var.
Ay altıma işedi. Kızım bismillah bismillah.
Sallandı çok, benim başım dönüyor zannettim o yüzden. Bir de bismillah bismillah diyor ya. <laughs>
Keşke
Ay çok komiksin Bilge. Şey, Bilge sen yola düşseydin çok gülerdim ha.
Gülemez çok size düşerdiniz.
Ben kenardaydım. Ben kendimi kurtarırdım.
Asla estağfurullah.
Bizim hep yirmi dörtte. Ne? Doğalgaz. Yani yirmi dört kaç tekabül ediyor bilmiyorum. Odanın ısısı yirmi dört.
Evet arkadaşlar, bugün Balıkesir Avlu'dayız şu an e, Bilge Aslen ben.
yirmi üç olduğu zaman bizim aile üşüyor çünkü.
Ee, burada sohbet muhabbet, doğalgaz faturası gelmiş, onunla konuşuyorlar. Onun hakkında konuşuyorlar yani daha doğrusu. Ee, burada şöminemiz var, az önce gösterdim size. O şöminede e, ısınıyoruz bu <laughs> arada.
Ama geçen sene soğuk değildi ki.
Ya çok soğuk değil şu an hani mekan içerisinde olduğumuz için ama şu an aşırı soğuk dışarısı.
Geçen sene ben hep kabanla gezdim. Bu sene ben kış geldiği gibi montumu giydim.
Yani bugün hava çok aşırı derecede bir sisli. Yani elbise giymek için doğru zaman mı emin değilim ama I'm just a girl. <laughs> Hiç önemli değil. Aa, bugün az önce Watsons'tan ojeler aldım.
Ama işte onu diyorum. Geçen sene de çok soğuk yoktu.
Bakın size göstermek istiyorum aldığım ojelerin renklerini.
Bu sene o kadar soğuk var ki. Benim odam mesela normalde bizim ev sahibi de diyor.
Beğenecek misiniz?
Yukarısı diyor çok kolay ısınıyordu. Biz petekte çok yüksek yattığımız için diyor.
Şöyle ilk önce şöyle başlatayım.
Isınmıyor abi. Benim odamın yeri buz gibi.
Bu e, böyle gümüş, soğuk bir ton, simli böyle.
O yüzden yirmi dört. Dene. Bakın deniz havuzu.
Numarası da yüz ikiymiş.
Ondan sonra olmazsa Abi soğuk yapmaya başladı.
E, bir de şöyle bir turunculu simli bir ojem var.
Diyor onlar çok üşüyormuş da çok yüksek yatıyormuş. Hani nerede?
Heh. Böyle bir oje. Bu da yüz on ikiymiş numarası. Sonra böyle bir fıstık yeşili aldım.
Ne oldu sen söyledin
Bu da yirmi beş numarası. Bu da böyle y-, sıcak renk alt tonlu, ten rengi simli gibi. Bu da yüz bir numarasıymış.
Ben bağlıyorum ki.
Bir de, e, kolay aseton çıkartsın diye böyle, e, koyu renkli ojeler için aseton aldım.
Ben seni gördüm sana çok yakıştı. Çok. Serkan mizacı var bir de tipinde de.
İnşallah güzeldir.
Bir de şey dedi.
Yani tekte çıkarsın.
Serkan dedi hani ben sana güvenemem.
Çok uğraşıyorum sonra. E, Bilge'ye de oje aldı. Bilge de böyle inci toz ojesini aldı.
Ben hatta şey yaptım. Ya ben bunu azıcık nasıl yapacağım ya?
Watsons'ın kendi markasının yüz altı numara.
Şimdi yemek baklava yapmış.
Sonra böyle türbe yeşil renk aldı onun tabiriyle. Bu da kırk yediymiş. Bu ojenin rengini aşırı beğendik. Bu da mor simli böyle ama yansımalı. Bu da yüz on dört. Bunu aşırı beğendim.
Hatta bari ki niye öyle söylüyorsun?
Bunda üç tane. Bilge de üç tane aldı.
Yani kendim tipine baktım.
Ben bu aralar oje sürmeyi çok seviyorum. Ee, ve, e, kendimi barışmaya başladım.
Mesela
Çünkü tırnaklarımı beğenmiyordum. Ama oje süre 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 kendimi daha da güzel hissetmeye başladım. Bu tamamen psikolojik bir şey tabii ki de.
ben beni sevme, benim izlenmeye karşı tavrımın sevdiğim insansa tavrımı net koyabiliyorum ya bana bir olduğunu şeyim var ya.
Ama iyi geliyor arkadaşlar. Yalan yok yani. Öyle bakalım. Ee, bugünkü planımız bir tane İzmir'den üç yıl önceki arkadaşımla buluşacağım.
Ama mesela beni üzüyor ya. Mesela ona hep laf sokuyorum.
Çok çok özledim.
Çok zor bir karakterim.
Yani İzmir'deki arkadaşım çok ayrıydı ya.
Hani ben ona sokamıyorum ki o benden kopsun istiyorum hani anlıyor musun?
İzmir'deki arkadaşım aslen Balıkesirli.
Sana laf sokayım benden nefret et istiyorum.
Hatta ben ona zamanında kalmaya gelmiştim.
Toksikliğe bak.
Şimdi burada çalışıyormuş. Hani üniversitesi bitmiş. Onunla bugün buluşacağız. Denk geldik yani çok iyi bir şekilde. Onunla akşam buluşacağız.
Sadece kardeşim demeyelim.
Sonra akşam sekizde trenimiz var. Trenimize bineceğiz.
Sadece Sen bardaydın sanırım.
Öyle bakalım. Şimdi yemek yiyeceğiz ama nerede yiyeceğim?
Anlatabiliyor muyum?
Ben en ufak fikrim yok. Yemek arayışı yapıyoruz.
Senin esnetince moralini bozuyorsun.
<laughs> Şimdi size kızları da göstereyim.
Aşkım ne yapayım? Aa, ya hayatım vücudun reaksiyon gösteriyor yani.
Enerjin, Türkçe enerjini tazele.
Uykusal çok gösteriyor.
Elini yüzünü
Allah Allah artık akma.
Arkadaşlar selam verin size.
Tövbe yarabbim ya.
Elini yüzünü yıkadım aklıma diye niye alda söylüyorsun anlamadım.
Selam. Arkadaşlar.
Çok gergin bir insan Bilge.
Bazen evet ger- ya bu arada bir şey söyleyeyim mi?
Gergin bir insan bu arada gerçekten.
Ya gergin olduğumu kabul ediyorum bu arada. Benim anlık sosyal pilim bitiyor gün içerisinde.
Fark ettim onu.
<laughs>
Hak diye mesela esnemeye başladı. Esnediğini söylediğim için de geriliyor.
Kız öyle mi? Bir anda ruh kesiliyor.
Bir anda ruh kesiliyor.
Ama bir yandan da şeyin faktörü de var. O da var.
Elle göstermesen de anlaşılır.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Biyolojik yaşım yirmi üç. Artık yirmi üç diyeceğim yani. Şuna ne kaldı doğum günüme. Ama ruh yaşım ben otuz beş bence.
Yok hayır altmış beş.
Ama o kadar değil yani. Yürüyorum, koşuyorum üst geçitte yani altmış yaşında biri onu yapıyor mu? Ben otuz beş olduğunu düşünüyorum.
otuz beş olabilir.
Evet, otuz beş olduğunu düşünüyorum. Çünkü
Benim biyolojik yaşım yirmi bir, ben de yirmi sekiz, yirmi sekiz falan derdim ben
Hayır, biyolojik yaşı yirmi iki diyelim hadi.
ha.
kendime. Daha
Çünkü niye?
Ben de öyle derdim herhalde.
olgun oldum.
Çünkü niye biliyor musun? Bazen çok yani gerçekten <laughs> ruh yaşım var.
Ben on sekiz derdim kanka. <laughs> Evet.
Bak mesela görüyorsunuz üst geçitte koşuyorum, çığlık atıyorum, bazen böyleyim.
Ben on sekiz derdim.
Hani değişiyor ve bazen inanılmaz kafam ses çekiyor.
Ay yanlış yaptım.
Biliyorsun şu an
Evet. Gerçekten mesela ben ben benim zor.
<laughs> Bugün arkadaşlar full Aslı gardırobumdan giyindim.
benim de anlaşıldı şu an.
Ee, bu üstümdeki hırka Aslı'nın
Ha, mesela şimdi
Tanıyamıyorsun beni çünkü.
incili hırkası.
mesela yani şimdi şöyle şöyle yapayım o beni çok rahatsız eder mesela yapma.
Ayağımdaki ise Duvar Youth Rose Aslı'nın botu.
Ama mesela şurada koşuyorum.
Ee, tamam diğerleri benimmiş.
<laughs>
<laughs> Olsun, gayet yeterli.
Ben de aslında ben de alışmış olmuyorum.
<laughs>